Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanalımın ikinci videosu. İlk süs tavuklarından başlayayım dedim. Şöyle arkadaşlar. Koşin ve ispençlerimiz 1+1. Yerleri böyle arkadaşlar. Yetiyor bunlara. Altları kuru. Şu taraf biraz nemli. Sularını dökmüşler. Şimdi temizlerim ben onları. Şöyle bir folluk yapacağım arkadaşlar. İçine saman dolduracağım. Çok iyi olacak. Zaten doğmuyorlar şimdilik. 4,5 aylık falanlar. Şöyle bir yemlik yaptım arkadaşlar. Suluk. Bunlardan veriyorum şimdilik. Yemlerini, sularını da vereceğim şimdi. Sabah oldu, daha yeni. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yağmur yağıyor. Şöyle köy tavuklarımız yağmurda geziyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi gurk tavuğumuza geçelim. Bir de onun civcivlerine bakalım. Şöyle biraz göstereyim. Şöyle. Şimdi gurk tavuğumuza geçelim. Evet arkadaşlar, gurk tavuğumuzun yanına geldik. Civcivleri bayağı büyüdü arkadaşlar. Şöyle kahverengi göstereyim ilk. Şöyle siyah arkadaşlar. Bayağı kanatları, kuyrukları falan çıktı. 3-4 gün önceki çektiğim videoda da var. Şöyle arkadaşlar, kendilerini kurtardılar arkadaşlar bunlar. İyi oldu yani. İnşallah büyürler. Şöyle kaçaklar arkadaşlar. Şöyle bak. Arkadaşlar şimdi yumurtlayan tavuklarımız var. Onları da göstereyim. Evet arkadaşlar. Gizli yeri. Ürkek kendisi arkadaşlar. Şöyle fazla göstermeyeyim. Yumurtaları da yok arkadaşlar. Günde 5 tane falan doğuyorlar ama şimdilik başlamamışlar. Sabah erken olduğu için. Arkadaşlar şu siyah çok seviyorum. Siyah civciv en hoşuma giden. Ha, dursana biraz elimde be. Arkadaşlar zaten köy tavukları fazla ele alışkan olmuyor.
Yağmur yağıyor arkadaşlar bayağı bir. Zaten tavuklarımız da toplandı buraya. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.